Çeşitli hisseler üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulle sürdürün. Bu arada Telegram ve X hesaplarımızın linki açıklamalar kısmında var. Sizler de videonun altındaki linklerden hem Telegram'dan hem de Twitter'dan bizi takip ediniz lütfen. Videoyu beğenmeyi, hype puanı vermeyi, altına yorum yapmayı, kanala abone olmayı da unutmayalım. Şimdiden teşekkür ediyorum gerçekleştiren herkese diyelim. Bu arada tabi pazar günündeyiz, yani piyasada şu an herhangi bir işlem söz konusu değil. Genel olarak değerlendiriyoruz ki geçtiğimiz günlerde de sizin de bildiğiniz üzere bir, ya geçtiğimiz hafta diyeyim daha doğrusu ana hatlarıyla e, yukarı bir trendin içerisine yine giriş yapıldı. Hatta e, bir gün çok ciddi bir yükseliş hareketi gerçekleşti. Yani oldukça sert ani yükselişler gördük. Yeni haftanın içerisinde de muhtemelen heyecan devam edecektir. Ama burada önemli olan şey istikrar. Şimdi Şubat ayına baktığımız zaman da Şubat ayının içerisinde de normalde hani düzeltme bekleniyordu. Ancak bu saatten sonra belli ki hani ben Ocak performansı çıkar mı çıkmaz ama böyle e, uzun bir düzeltme de yok. Yani artık Şubat'ta e, uzun bir düzeltme olma ihtimali de pek manalı gözükmüyor. Dolayısıyla Tüpraş tarafında da haliyle böyle uzun uzadıya bir düzeltme olmaz. Normalde hakkaniyeti oydu. Tüpraş tarafının daha sağlıklı orta uzun vadeli yükselişi için normalde trendine göre yüz doksan beş iki yüz aralığına çekilmesi, buralarda bir süre takılması, devamında belli bir süre sonra tıpkı hani yüz seksen üç buçuk işte yüz doksan aralığına çekilip buralarda bir süre kalıp sonra iki yüz elliye ilerlediği gibi yine buradan bir hareket yapıp bir yükseliş eğilimindeydi. Fakat şu anda endeks tarafındaki pozitifliğin diretilmesi ve genel beklentiler hani oraya kadar düşmeyebileceği, fakat endekse rağmen yani endeks e, tarafına nazaran Tüpraş bence hala bir süre yavaş takılabilir. Endeksin yükselişine rağmen Tüpraş e, kısa vadede yani şu bir iki hafta belki endekse tamamen paralel bir yükseliş gerçekleştirmeyebilir. Hani bunu da normal karşılamak gerekiyor içinde bulunduğumuz koşullarda. Çünkü çok böyle agresif yükseldi. Bundan kaynaklı olarak da ufaktan bir kısa vadeli durgunluk çok normaldir. Ama devamında özellikle orta vadeli ve orta uzun vadeli yukarı trendinde tabii ki de değişen hiçbir şey yok. Oldukça güçlü bir yapısı söz konusu. Özellikle en son işte bilançosunu açıkladı biliyorsunuz, temettü kararını verdi. Bu da yatırımcısı için olumlu bir durum. E, bedelsiz beklentisi var. Hani bu ayrı bir hikaye yaratıyor. Bir de tabii artık gerekiyor da e, bakalım tabii bekleyip göreceğiz. E, bedelsiz beklentisi de dediğim gibi hem iki bin yirmi üçte çok uzun süre sonra yüzde altı yüz bedelsiz verdiler. E zaten geçen sene yüzde bin dokuz yüz sermaye artırdılar. Dolayısıyla ana hatlarıyla e, bu da bir nedir? E, beklentidir diye hatırlatmış olalım. Özellikle o dönem geçen yıl sermaye artırımından sonra bedelsiz mi geliyor e, vesaire diye çok konuşulmuştu. Artık ben hani yani tabii çok şey değil ama özellikle beş yüz lira ve sonrasında artık e, likiditede sıkışma başlar. Ya dolayısıyla şu anda yapsalar olur ama dediğim gibi beş yüz lira ve ilerisinde artık e, gereklilik çok daha net bir şekilde hissedilir e, diyebileceğimiz vaziyete gelir. Kimisi diyor ki işte ne zaman verecek vesaire. Birincisi adamların kesin vereceğiz diye bir açıklaması yok. Ama e, çok yani resmi bir açıklama yok ama verme ihtimalleri tabii yüksek olarak görülüyor. Hem yaptıkları hareketten hem de genel beklentiden. İkincisi e, zaten dediğim gibi yani fiyatlar yükseldikçe gereklilik artıyor. Öyle hesap edin. E, durumlar bu şekildedir. Yine de genel fiyatları da tabii Tüpraş'ın da yüksek. E, Sasa tarafını şey yapacak olursak, şöyle bir söyleyecek olursak Sasa'da da tabii tersi bir durum var. Sasa'nın da Tüpraş'ın aksine, yani Tüpraş'ın fiyatı yüksek biliyorsunuz ama hala yani ciddi bir yukarı trendin içerisinde orta uzun vadeli. Burada tam tersi. Yukarı bir trend söz konusu değil. E, tam aksine yani genel olarak yön aşağı ama genel fiyatları da düşük. O yüzden diyorum tam tersi diye. Dolayısıyla Sasa'da tabii ki kısa vadeli e, yukarı trend vesaire görebiliriz. Yani kısa vadeli olarak iyi nasıl desem üç yirmi civarları gibi belki pozisyonlara hareketlilik olabilir. Ama unutmayalım ki, unutmaması gerekiyor yatırımcının ki Sasa hala öyle aman aman bir şey değil. Nasıl desem yüksek bir cazibesi yok. Bunu Sasa ile alakalı gün içinde attığımız Videolarda konuştuğumuz için çok uzatmayacağım ama Sasa'ya bu söylediğim konuyla alakalı dikkat etmek lazım. Tabii ki kısa vadeli yükselişler olabilir ama bunun öyle aman aman bir istikrara oturmasını vesaire de beklemek bence çok doğru olmaz diye düşünüyorum. Burada Turcas tarafına falan da e, bakmıştık. O yüzden Allah Allah, bu ne alaka? Üzertaş boya niye çıkmıyor? Bunun şeyi mi değişmişti ya? Nedir o? Kodu falan mı değişmişti? Allah Allah. Ben şeyi hatırlamıyorum valla. Öyleydi işte. Yani neyse, diğerine geçelim. Ee, Tüpraş'a falan da baktık. Şöyle hemen <laughs> yine üstüne yazacağız ya. Şu şekilde Bagfaş tarafından devam edelim. Yine fiyatları tabii ciddi şekilde ilerledi. Özellikle Bagfaş tarafında da günlükte hareketli ortalamaların altındayken biz tabii bu hissenin ciddi düşük fiyatlarda olduğunu söyleyebiliyoruz. Ki genel trendi de o şekilde ifade edilebiliyor. Şu anda tabii şunu da söyleyelim. Hani fiyatı böyle tabii ki şiş çok yüksek değil. O ayrı bir mesele. Hani şey gibi düşünmeyin. Sanki böyle fiyatı şiş vesaire gibi tabii ki değil. E M A iki yüzünü kırmasıyla birlikte ben daha da hareketlenebileceğini düşünüyorum ilerleyen haftalarda. Ve daha da iyi bir ciddi bir trende de oturabilir. Ama e, tarihi ciddi ucuzluk seviyeleri de aşağı yukarı. Dediğim gibi hareketli ortalamaların altındadır. Bir daha oraya düşer mi? Yani şu andan itibaren çok, şu noktadan itibaren e, zannetmiyorum. E, durumlar böyle. İlerleyen videolarda da değerlendirmelerimiz sürecek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.